Herkese merhabalar. Bu kısa videoda hızlıca MetaTrader 4 iPhone uygulamasında yeni işlem nasıl açabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle MetaTrader 4 uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir pozisyon açmak için 3 farklı yöntem var. Birincisi, fiyatlar sekmesindeyken işlem açmak istediğimiz pariteye basılı tutup çıkan ekrandan işlem tuşuna basmak. Sonrasında bizi pozisyon açma ekranına yönlendirecek. Bu ekranda en üstteki piyasa emri tuşuna basarsanız işlem yönteminizi seçebilirsiniz. Yani işlem türünüz piyasa emri, buy limit, sell limit, buy stop veya sell stop olabilir. Sonrasında aşağısındaki sekmede lot seviyenizi belirliyorsunuz. İşlem hacminizi sağ taraftaki artılara veya sol taraftaki eksilere basarak değiştirebilirsiniz. İsterseniz manuel olarak tekrardan da kendiniz yazabilirsiniz. Aşağı tarafta ise zarar durdur ve kar al seviyeleriniz var. İstediğiniz gibi satış veya alış tuşuna basarak yeni bir pozisyon açabilirsiniz. İkinci yöntem ise grafikler üstünden yöntem. Grafiklerde analiz ederken şu anda işlem açmak istiyorsanız sağ üstte bulunan işlem tuşuna basıyorsunuz. Tekrardan sizi aynı işlem açma ekranına atacaktır. Üçüncü yöntem ise aşağıdaki işlem sekmesine gelmek. Bu sekmede sağ üstte bulunan artı tuşuna basarak yine yeni işlem açabilirsiniz. İşte MetaTrader 4 uygulamasında yeni bir pozisyon açmak bu kadar kolay. Videomuz buraya kadar. Herhangi bir sorunuz olursa AMarkets iletişim kanallarından bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler diliyoruz.